Merhaba, bugün sizinle İtalyanların Savoiardi dediği, Lady Finger olarak da geçen, bizim ülkemizde de kedi dili olarak geçen bisküvileri yapacağız. Genelde tiramisu yapılırken kullanılan bir bisküvi türü. Öncelikle tarifte kullanacağımız kek unu hazırlayacağım ben. Bizde marketlerde kek unu satılmadığı için ben kendim hazırlıyorum evde ama yani evinizde yoksa hazırlaması çok kolay. O yüzden de isterseniz hazır almadan kendiniz evde yapabilirsiniz. Böyle bir ölçü bardağınız varsa 250 mililitrelik, ondan böyle yarım parmak az olacak şekilde un koyuyoruz. Yani 240 mililitrelik bir bardağa bir bardak un kullanacağız. 2 yemek kaşığı da nişasta kullanıyoruz. Ben mısır nişastası kullandım. İsterseniz buğday da kullanabilirsiniz. İkisini birlikte en aşağı 4 kere olmak koşuluyla eliyoruz. İdeal olanı 6 kere elemek. Böyle kaptan kaba 2 tane kap kullandım. Bir o kaba eledim, bir o kaba, diğer kaba eledim. Öbür türlü transferi zor olacağı için 2 tane kap kullanmanız ideal olacaktır. Böyle mümkün olduğunca yukarıdan, unun hava alması için mümkün olduğunca yukarıdan ve güzel bir şekilde elememiz gerekiyor. Kekun kullanmamız önemli. Kek ununun protein oranı düşük bir un ve protein oranı düşük unlar, bu arada kullanacağımız unun da çok kullanımlı un, normal market unu olması gerekiyor. Protein oranı %7-8 arasında olsun. Normalde bütün keklerinizde böyle olsun. Çünkü bu daha nemli ve daha yumuşak olmasını sağlar keklerinizin. Kek unu gördüğünüz gibi hazır. Burada tarifte kullanacağımdan daha fazla var. Geri kalanını da başka bir kekte kullanacağım. Şimdi bisküviyi hazırlamaya başlayalım. Kabın içerisine 4 tane yumurta beyazını ekledim. Yumurta beyazlarını bir taraftan çırparken diğer taraftan da kenara ayırdım, kenarda beklettiğim nişastayı ve unu, kek ununu, nişastayı kek ununun üzerine eleyeceğim. İkisini beraber kek ununun kalıbına koyabilmem için daha önceden de nişastayı eleyebilirsiniz ve ayrı kaplarda da koyabilirsiniz. Ama ben tek seferde tozları ekleyebilmek için ben böyle bir yol izledim. Yumurta beyazı gördüğünüz gibi iyice artık köpüksü bir kıvama geldi. Şu anda tamamen hazır değil. Böyle bu kıvama gelince içerisine artık yavaş yavaş şeker ekleyeceğiz. Şekeri bir seferde eklemeyin, yumurta beyazlarınız sönebilir o zaman. O yüzden 3-4 kere de şekeri yavaş yavaş içerisine ekleyin bir taraftan mikser çırparken. El mikseri kullanıyorsanız bir elinizle çırpıp diğer elinizle ekleyebilirsiniz. Mikserin en güçlü kısmında çırpıyoruz.
Şekerin içerisine tamamen aldığına emin olduktan sonra bu kıvamda olması gerekiyor. Ve durduruyoruz ve kenara alıyoruz. Daha sonra ortasına böyle biraz spatula ile bir çukur açın. Ve kenarda hazırladığımız, üzerine nişasta elediğimiz kek unumuzu içerisine yine eleyerek bırakıyoruz. İçerisine vanilya ekliyoruz. Eğer toz vanilya kullanacaksanız onu da kekunun ve nişastanın içerisine onlarla birlikte eleyin. Koyduğunuz sıvı malzemeleri mümkün olduğunca toz olanların üzerine değil de yumurta beyazlarının üzerine doğru, çırptığınız yumurta beyazlarının üzerine doğru bırakın. Aynı yumurta sarılarının da böyle. Normalde biz pandispanya yaparken yumurta sarılarıyla unu ve vanilyayı beraber çırparız. Daha sonra iki karışımı birbirine yavaş yavaş ekleriz. Ama ben bu karışımda böyle bir yol izledim. Böylesi çok daha kolay oldu benim için. Çünkü yumurta sarılarıyla unları çırpınca çok katı bir karışım oluyor. O katı karışımı da tekrar beyaz karışımı eklerken yumurta beyazlarını çok söndürüyorum. O yüzden de bu çok daha rahat aldı içerisine. O yüzden bu yol bence daha uygun oldu. Ama dilerseniz diğer türlü bahsettiğim şekilde de yapabilirsiniz. Alttan üste doğru yavaş hareketlerle yumurta beyazlarını söndürmeden güzelce karıştırıyoruz. Burada yumurta beyazlarını söndürürsek harcımız daha likit olur, daha akışkan olur. O zaman da tepsiye sıktığımız zaman yayılırlar. O yüzden söndürmememiz çok önemli. 1,5 santimlik bir duy kullanıyorum, uç kullanıyorum, düz uç. Bunu sıkma torbasının içine koyuyorum. Ama eğer sizin evde 1,5 santimlik duyunuz yoksa veya hiç duyunuz yoksa sıkma poşetinin ucunu o kadarlık kesebilirsiniz. Belki çok çok düzgün olmaz ama gayet güzel olacaktır. Böyle tepsiye yağlı kağıt koyuyoruz. Bu arada fırınımızı 180 derece fanlı ayarda ısıtmaya başlıyoruz. Tepsiye birbirinin arasında birer santim aralıklar bırakarak, en az 1 santim aralıklar bırakarak sıkıyoruz bisküvileri. Daha sonra üzerlerine pudra şekeri gezdiriyoruz. Bu üzerindeki çatlak, böyle hafif çatlak görüntüleri vermek için, küçük küçük çatlak görüntüleri vermek için serpiyoruz pudra şekerini. İsterseniz bu arada içerisine limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Pişme süresi 10 dakika. 10 dakikadan sonra fırından tepsiyi çıkarıp ters çevirip 5 dakika daha pişiriyorsunuz. Gayet sert ve güzel oluyor gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediğiniz için. Abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Herkese çok güzel bir gün diliyorum.